Efendim merhabalar. Bugün inşallah Kur'an-ı Kerim'de çok sık karşımıza çıkan dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir ifadesi üzerinde durmaya gayret edeceğiz. Malum haliniz Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok surede ve ayette şu ifadelere yer verir. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret ise sizin için daha hayırlıdır. Veya başka bir ayette dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Eğer iman ederseniz ve Allah'tan sakınırsanız Allah sizi ödüllendirecektir buyuruyor. Tabii öyle bir çağda yaşıyoruz ki Allah sanki bütün bu ayetleri birer cihaz halinde de elimize vererek neyi anlatmaya çalıştığını bize materyaller üzerinden de anlatmaktadır. Malum haliniz çağımızda sanal gözlük diye bir cihaz üretildi. Buna V R gözlükler de deniliyor. Gözümüze takıyoruz ve gözümüze taktığımız zaman bizim etrafımızdaki alemle bütün bağlarımız kopuyor ve orada bize bir oyun izletiliyor. Diyelim ki bir bahçede yürümek veya bir savaşın içerisine gitmek veya bir sokaktan yürürken insanların size saldırması ve onlara karşılık vermeniz gibi oyunlar size izletiliyor. Bir yerden sonra kendinizi oyuna öyle kaptırıyorsunuz ki sizin üzerinize birisi gelip sizi dövmeye çalıştığında siz de etrafınızda aslında aynı hareketleri yaparak onu dövme reaksiyonu geliştiriyorsunuz. Hatta videolardan da izliyoruz ki bu kişiler bazen kendilerine çok zarar verebiliyorlar oyuna kendisini kaptırdığı için. Bazen etrafındaki nesneleri kırabiliyorlar, bazen insanları dövebiliyorlar, etrafındaki insanları. Dolayısıyla oyuna kendini kaptırıp bunun gerçek olduğu zannına kapılıp etrafındaki eşyalara da zarar vermeye başlıyorlar. Adeta Allah da diyor ki dünya oyun ve eğlenceden ibarettir. Yani ben sizin gözlüğünüze böyle bir sanal gözlük verdim ben size ve onun üzerinden bazı sahneler izliyorsunuz. Halbuki diğer taraftan da size şunu söylüyorum. Bir peygamber üzerinden, bir veli üzerinden. Bu hayat oyun ve eğlenceden ibarettir. Gözlüğü çıkartmayı unutma. O gözlüğü sana takanın kim olduğunu unutma ve gayeni unutma. Bütün gaye bunun oyun olduğunu fark etmendir. Sana kenardan gelen sesi dinlemen, ona itaat etmen ve gözlüğü çıkartmak suretiyle adrenalin, kaygı, endişe, stres düzeyinden kurtulup huzura kavuşman ve huzurda olmandır diyor. Bakalım peki o zaman biz bu kulağımıza gelen Allah dostunun kelamını işitip o oyunu hemen gözümüzden çıkartırsak ne olur? Ya ben neden kendimi bu kadar kaptırdım? Neden bu kadar stres yaptım, gerildim, kavga kıyamet çıkarttım ortada? Meğerse çok huzur varmış bunu çıkartmada düşüncesine gelmemiz bizden bekleniyor. Eğer bunu yapmazsak Allah şöyle buyuruyor. Öbür alemde cehennemliklere şunu söyleyeceğini ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Cehennemlikler Oyun ve eğlenceyi dinleri haline getirmişlerdir diyor Araf suresinin elli birinci ayetinde. Öyleyse eğer o gözlüğü çıkartmazsak ve onu artık bir gerçeğimiz haline dönüştürürsek dinimiz haline gelmiş oluyor. Taptığımız şey haline gelmiş oluyor. Bizim gerçeğimize dönüşmüş oluyor. Ve bunun sonucunda hem kendimize zarar veriyoruz sürekli bir endişe ve huzursuzluk halinde yaşayarak, hem de etrafımıza zarar veriyoruz. Ölünce o gözlük çıktığı takdirde insanı pişmanlığın cehennemi bekliyor efendim. Keşke çıkartsaydım, keşke kulağıma gelen o velinin sesini duysaydım da bu hayatın oyun eğlence olduğu gözlüğünü dünyadayken çıkartsaydım ve huzuru oradayken tatsaydım. Bu pişmanlığın cehennemi bekliyor. Bu dünyada çıkaranlar için ise her anda huzur vardır. Allah inşallah Allah'ın veli dostlarının sözlerini dinleyenlerden ve bu dünyada yaşar iken dünyanın bir oyun, eğlence, gaye değil araç olduğunu fark edenlerden eylesin. Görüşmek üzere.